Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Mesbosta soslu patates kızartması ve tavuk yapıyoruz. Nasıl mı yapılıyor? Hemen geç. İlk olarak sos yapıyoruz. Nasıl mı yapılıyor? Geçin. İlk olarak tek yapmanız gereken şey ketçap, barbekü sos, ketçap gibi şeyleri koyun arkadaşlar. İlk olarak patateslerimizi de yaptık. Patateslerimizi koyduk.
Gel Pakize.
Patateslerimizi de koyuyoruz. Patateslerimizi de koyduk. Bir de sosumuz hazır.
Gelince kaçtılar buraya.
İyi oldu, iyi yapmışlar.
Şimdi
Gel bu kendine
sosu da koyduktan koyuyoruz.
Çocuklar Bugün eğlendim
Sonrasında da
Evet, aşağı iki gündür Pakize teyzen çocuklar var.
Eğlendim onlarla. Vallahi eğlenirim onlarla. Tabii.
Olarak
Allah razı olsun, doyurdun.
şöyle Patateslerimizi de yapıyoruz.
Şey gelmez.
Patateslerimizi de yaptıktan sonra
Ruhi'yi de doyurdum.
Çektireyim.
Şimdi de tavuğumuzu yapıyoruz. Tavuğumuzu da pişiriyoruz
İyice
ve oradan da koyuyoruz. İşte hazır.